Sevgili dostlarım, efendim herkese merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? 15 Şubat 2025 Cumartesi gününden sesleniyorum sizlere. Özel bir yayınla karşınızdayım. Çok özel bir yazarın özel kitaplarıyla karşınızdayım efendim. Valeria Luiselli kitaplarıyla karşınızdayım. Bundan sonra özel yayınlar gerçekleştireceğim. Bazı yazarlar ve kitaplarıyla alakalı. Bu fikri bana Valeria Luiselli'nin kendisi <laughs> verdi. Kendisi de bilmiyor ama verdi bu fikri bana gerçekten. Neden böyle bir şey yapmıyorum ki dedim ve Valeria Luiselli'nin bu konuda bir vesile olmasını istedim. İlk başlangıcı onunla yapmak istedim. Çağdaş Dünya Edebiyatı'nda Yazar Dostlarım serisi ve onların kitapları, özel yayınları yapmak istiyorum. İlk yayın Valeria Luiselli üzerine ve kitapları üzerine olacak. Kendisi gerçekten çok çok özel bir yazar. En son biliyorsunuz Siren Yayınları'ndan tüm kitaplarını Siren Yayınları yayınlıyor. Sahte belgeler yayınlandı ve ben burada okuduğum her satır sonrası, burada okuduğum her paragraf sonrası Valeria Luiselli'yi daha çok, daha çok ve daha çok sevdim. Onu kendime dost bildim. Zaten daha önceki kitaplarında da aynı durum söz konusuydu. Kalbimi çok çarptırıyordu. Kitaplarını okuduktan sonra çok yükseliyordum, kendimi çok iyi hissediyordum. Sahte belgeler bunun üzerine çok güzel çiçekler bıraktı, çok güzel mumlar dikti, ışıklar yaktı efendim. O yüzden de ilk özel programı Valeria Luiselli ve kendisinin kitapları üzerine yapmak istedim. Sahte belgeler, Bana Sonunu Söyle efendim, Kalabalıkta Yüzler, Dişlerimin Hikayesi, Kayıp Çocuk Arşivi. Şimdi okuyanlarınız biliyor, bildiğini çok iyi biliyorum Valeria Luiselli'yi ve tüm kitaplarını da çok yakından takip ettiğinizi biliyorum. Belki de beni hiç duymayacak, yani belki de kendisiyle hiç tanışamayacağım, hiç görmeyeceğim. Büyük bir ihtimal. Hiç konuşma fırsatı bulamayacağım kendisine ve ona olan bu sevgimi yüz yüzeyken ona ifade edemeyeceğim, anlatamayacağım. Fakat işte böyle YouTube kanalıydı, Instagram'dı. Kendisinin kitaplarını paylaştığım zaman bunu defalarca dile getirmişimdir. Kendisi gerçekten de dost bildiğim yazarlardan. Neden ben Valeria Luiselli ve bazı yazarları okuduğumda bu kadar kalbim çarpıyor ve kendimi onlara neden bu kadar yakın hissediyorum? Onlardaki sihir, onlardaki büyü ne acaba? Beni bütün duygularımla Nasıl böyle hissetmemi sağlayabiliyorlar? Bu konular üzerine kendileri de aslında çok çok farkında olarak yapmıyorlar. Yani oturup da hani şu okuru çok etkileyim, bu okuru bilmem ne falan diye öyle bir kaygı üzerinden yazmıyorlar. Oturuyorlar ve yazıyorlar sadece. Kendilerini edebiyat yoluyla ifade edebilen ender yazarlar vardır gerçekten. Bunlar çok değildir. Çok olmasını da istemiyorum zaten. Bu yolla ifade ediyorlar edebiyat metinleriyle yazarak ve çağdaş edebiyat içerisinde böyle yazarlarla karşılaştığımda çok mutlu oluyorum. Klasik edebiyatta çok var zaten, modern edebiyatta çok var zaten ama çağdaş edebiyat farklı bir, yani yaşadıkları için farklı bir kategori olarak önümüzde arzı endam ediyorlar. 42 yaşında bir yazardan bahsediyoruz efendim. Çok genç bir yazardan bahsediyoruz ve Valeria Luiselli'nin bundan sonra yazacağı eserler de beni çok heyecanlandırıyor. Şimdiye kadar bunları yazdıysa eğer, ve biraz sonra biyografisinden de anlatacağım, biyografisinden de bahsedeceğim ve oradan başlayacağım aslında. Bu kadar kıymetli şeyler yazabiliyorsa bu yaşına kadar bundan sonra neler yazacak acaba? Ve kendi özel hayatını, özel dünyasını edebiyat metinlerine kurgu dışında ve kurguda bu kadar özgün yansıtabildiği için kendisini çok seviyorum zaten. Yani bunlardan birisi de mesela Annie Ernaux Nobel aldı. Annie Ernaux Nobel aldı. Valeria Luiselli'nin de ben bir gün bu Nobel'i elde edeceğimi düşünüyorum yani kesinlikle. Elde etmese de hoş. Yani kendisine olan sevgimiz hiçbir zaman bitmeyecek kesinlikle. Ve çok değerli eserler vermeye devam edecek. O yüzden de çok heyecanlıyım. Şimdi 42 yaşındaki yazarımız Mexico City'de doğuyor. Babası bir STK üyesi efendim, Sivil Toplum Örgütü çalışanlarından, sonrasında diplomat. Ve babasının diplomat görevinden dolayı çeşitli coğrafyalarda, çeşitli kıtalarda ve ülkelerde dolaşıyor ailesiyle birlikte. Mesela bunlardan Güney Kore var, Güney Afrika var, Costa Rica var, çeşitli bölgeler var. Ve kendisi de daha sonrasında Hindistan'da koleji okuyor mesela. Hindistan'da koleji okuyup babasıyla annesi ayrıldıktan sonra babasıyla Mexico City'ye geliyor. Mexico City'de üniversiteyi okuyor. Sonrasında Fransa'da ve İngiltere'de yaşıyor.
İspanya'da yaşıyor, çok özür dilerim. İspanya'da ve Fransa'da yaşıyor. Sonra dans etmek için New York'a gidiyor. Bu da çok önemli bir ayrıntı. Yani özgürce ve iyi dans edebilmek için, bir dansçı olabilmek için New York'a gidiyor. Fakat orada Birleşmiş Milletler'de sekreter olarak da çalışmaya başlıyor bir yandan. Ve bence ondan sonra hayatının rotası değişiyor kendisinin. Yani orada başka bir şeyler olmaya başlıyor. Çünkü orada göçmenlik konusuna merak salmaya başlıyor kendisi. Göçmenlik, çocuk göçmenler ve kadın göçmenler konusuna merak salmaya başlıyor. Zaten bence babasından gelen, yani babasının sivil toplum çalışanı olmasından ileri gelen toplumla ve sosyolojik yapıyla ilgilendiği ve merak saldığı da bir durum var aslında Luiselli'nin. Öyle düşünüyorum biyografisine baktığım zaman. Birçok mesela gözaltına alınmış birçok birimde bulunduğu ülkelerin hangi ülkede bulunuyorsa, işte bu New York'sa New York, işte Fransa'ysa Fransa, İspanya'daysa İspanya, bulunduğu ülkelerin birimlerinde, kamu birimlerinde bu kadınları gözaltına alan bir kamu birimi olabilir. Çocukların, göçmen çocukların bir araya toplandığı bir birim olabilir. Buralarda bu çocuklara ve kadınlara yardım etmek için çalışmalarda bulunuyor. Mesela mahkemeye çıkarılan çocukların metinlerini çeviride yardımcı oluyor mesela onlara. Konuşmalarında kendilerini ifade etmelerinde yardımcı oluyor. Kadınların savunmalarını hazırlamalarında yardımcı oluyor. Hakikaten bu sivil toplum çalışmaları ile ilgili bu kitapların tamamına yansıyan bence. Tamamına yansıyan çalışmalarda bulunuyor. Mesela Dişlerimin Hikayesi bu anlamda çok özel bir hikayesi var. Biraz sonra anlatacağım size. Valeria Luiselli'yi özel kılan en önemli taraf bu. Bir şey, yani tüm bedeniyle, zihniyle ve tüm düşünceleriyle oluşan olumsuz durumları o insanlara yardım etmek adına tamamen kendisini adıyor o durumlara. Çünkü kendisi de bir göçmen. Mesela Obama ve Trump dönemi, ki şimdi Trump tekrar başkan biliyorsunuz ve tekrar o göçmenlerle ilgili çok çok hızlı bir şekilde reaksiyon almaya başladılar. Hemen göçmenleri tek tek avlıyorlar, buluyorlar, avlıyorlar kelimenin tam anlamıyla. Mesela belki de hani Valeria Luiselli ile ilgili benim kafamdaki bazı şeylerin tetiklenme sebebi de o. Bazı şeyler tekrar olmaya başladı çünkü. Hani tekrar bir göçmenlik sorunu olmaya başladı Amerika kıtasında. Ciddi anlamda orada bir takım Şeyler tekrar dönmeye başladı. Valeria Luiselli'nin bu anlamda göçmenlere, çocuklara ve kadınlara bu anlamda çok yardım etmesi, yazdığı tüm metinlere satır satır yansıyor neredeyse. Mesela nesnelerle olan ilişkisine yansıyor. Nesneleri bize anlatmadaki ilişkilerine yansıyor. Karakterleri oluşturmadaki meselelerine yansıyor. Mesela haritalar, kutular, bir takım materyaller, mesela oteller, mekanlar, bir türlü aile, tam olarak aile olamamanın verdiği boşlukları da bu haritalarla, otellerle, kutularla, işte yeryüzü şekilleriyle vesaire, yani oraları çok iyi anlatarak doldurmaya çalışıyor Luiselli. Bir yandan da şunu düşünüyorum. Belki de doldurmaya çalışmıyor. Doldurmaya çalışmadığı için bu konuları anlatırken bizim kalbimizin çarpmasına sebebiyet veriyor. Çünkü belki de bu çaba içerisinde olsa, buraların boşluklarını anlatma içerisinde olsa bu kadar samimi geçmeyecek duygu. Başka bir şey için çabalamış olacak çünkü bu sefer. Ve oradaki akan, kendini bulmak isteyen su bize ulaşmayacak belki de. O su bize ulaşıyorsa eğer kalbimizi çarptırıyorsa bu yüzden diye düşünüyorum Valeria Luiselli edebiyatıyla alakalı olarak. Mesela efendim bu oteller, haritalar, kutular vesaire burada karşımıza çıkıyor. İşte Kayıp Çocuk Arşivinde de karşımıza çok fazla çıkıyor mesela. Bu sahte belgeleri okurken zaten diğer okuduğum kitaplara sıklıkla gittim. İşte Dişlerimin Hikayesine, Kayıp Çocuk Arşivine, efendim Bana Sonunu Söyleye. Yani böyle oralara doğru da savuruyor sizi burada anlattığı her şey. Zaten yazarın ilk kitabının bu olması da beni çok çarptı. Yani burada zaten şu kitapları ile ilgili tüm sinyalleri veriyor yazar. Şurada sahte belgelerde efendim şu kitapları ile ilgili tüm sinyalleri veriyor. Tüm rotaları oluşturuyor aslına bakarsanız. O rotalardan gitmiş sonrasında da. Bu çok değerli gerçekten. Sahte belgelerde şunu filigran diye bir bölüm var. Bu çok ilgimi çekti mesela. Bence yani Valeria Luiselli'yi tam olarak tarif eden bir kavram. Bu kavramın tanımına baktım. Merak edip efendim. Filigran sizden de belki bazı şeyler çağrıştırıyordur ama okuyunca daha iyi kafanızda yerine oturacak. Genellikle para ve devletçe çıkarılan kimi değerli kağıtlarda kullanılmak üzere yapılan yapısı kağıdın yapısı da kağıdın yapısına işlenmiş, dokusuna işlenmiş olan ancak ışığa tutulduğunda görülebilen çizgi, resim, yazı gibi gizli, özel im. İm arkadaşlar. Şimdi bu imler, yani biraz önce bahsettim bu haritalar, otel odaları, Kutular. Bunlar da Luiselli'nin imleri. Sürekli çek atmış. Yani çocukluğundan itibaren sürekli bu detaylara çek atmış. Filigran kavramı üzerinden çek atmış. Ve o çek ata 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 onları not ala ala yaza yaza ve göçmenlere de olan yardımıyla orada mesela işte hukuksal olan belgeleri çevirmesi, çevirilerine bunun yardım etmesi vesaire. Bunların hepsi birike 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 bir tortu değil de bir yapı inşa ediyor Valeria Luiselli edebiyatında. Bir tortu değil, bir yapı inşa ediyor. O yapıdan da biz Valeria Luiselli ile ilgili özel detaylar konuşabiliyoruz. Henüz 42 yaşındaki bir yazar, çok genç bir yazarın 5-6 tane kitabının üzerinden onunla ilgili bir külliyat, onunla ilgili, onun edebiyatının anlatısıyla ilgili özel bir yayın yapabiliyoruz mesela. Yani bu zor yakalanabilir bir şey gerçekten. Şimdi efendim mesela Kalabalıkta Yüzler. 2011 yılı kitaplarından 2011 yılında yayınlanmış. New York'ta yaşayan anne olmuş bir kadının hikayesini okuyoruz aslında. Fakat hikaye New York'la Harlem'le Mexico City arasında Mexico City arasında köprü kuran bir hikaye. Bu hikayenin yarı otobiyografik olmasıyla ilgili yorumlar var. Bence otobiyografik, yarı falan değil. Otobiyografik bir hikaye ve bunu bu şekilde yazıyor olmaktan da bence kendi otobiyografik hikayesini böyle bir hikayeye dönüştürüyor olması da çok önemli bir unsur Valeria Luiselli'nin. Bir şairin hayatıyla da yine Meksikalı bir şairin hayatıyla da paralel olarak ilerleyen, yani bir kadın, bir anne olmuş bir kadın New York'ta yaşayan, bir yazar Valeria Luiselli'nin kendisi ve bir şair, Meksikalı bir şairin iç içe geçmiş hayatının tripliklerini okuyoruz biz. Triklerini okuyoruz daha doğrusu. Yani bu iç içe geçmiş üçlü hayatı okuyoruz aynı anda. Bu yüzden de Kalabalıkta Yüzler aslında bence Annie Ernaux'un o incecik ama işte kendi özel hayatından yola çıkarak yazdığı kitaplardan onlar da kıymetli. Yani onları da çok beğeniyorum. Annie Ernaux da benim en sevdiğim yazarlardan. Fakat Valeria Luiselli hem Hem kurgu bir kitap ortaya çıkarıyor, hem gerçekten de kurgu dışında çok önemli bağlantılar kuruyor anlattığı hikaye adına. Daha derinlere inmek, çerçevesini daha geniş tutmak, kapsamını daha geniş tutmak adına çok güzel bir evren yaratıyor bize. Kayıp Çocuk Arşivi. Ya arşiv meselesi zaten yani başlı başına şunu anlıyoruz ki Latin Amerika, özellikle Meksikalı göçmenler ve Latin Amerika kendilerine yeni hayat kurmak isteyen kişilerin hayatı adına çok özel bir kitaba imzasını atıyor Luiselli bu kitapta da. Amerika'nın bir ucundan diğerine varan geniş bir güzergahta anlatılıyor. Yani Arizona'nın o uçsuz bucaksız topraklarında, yollarında yolculuk etmeye başlıyoruz Kayıp Çocuk Arşivinde. Bu anlamda çok özel bir hikaye okuyoruz. Kayıp Çocuk Arşivinde iki oğluyla beraber bir ailenin yolculuğunu okuyoruz burada. İlk İngilizce metni Valeria Luiselli'nin. Bu da çok önemli. Kayıp Çocuk Arşivi adına. Aslında İngilizceyi de ana dili gibi konuşuyor. Yani bu konuda da kendisine sorulan sorular var mesela. Ama İspanyolca yazmayı tercih eden yazarlar arasında. Fakat burada bir İngilizce metin olarak yazıyor bu kitabı. Bu özelliğiyle de çok önemli. Bir ailenin dağılışını ve ilişkilerini okuyoruz. Bir aile, bu Arizona'da yolculuğa çıkmış bir aile göçmenlik yasasıyla, göçmenlik gerçeğiyle karşı karşıya kalmak zorunda kalıyor. O yüzden de hem bir yolculuk okuyoruz hem de bir dağılma hikayesi okuyoruz aslında Kayıp Çocuk Arşivinde. Burada mesela o hani biraz önce dedim ya, hukuksal metinlerin çevirisinde bayağı bir yardımı dokunmuş oradaki çocuklara ve kadınlara ve göçmenlerin tamamına. Yansımasını görüyoruz. Yansımasını değil, bence birebir anlatısını görüyoruz burada. O yüzden de çok etkili anlatıyor. Duruma çok hakim anlatabildiği için zaten çok en önemli kitaplar arasında yer alıyor Valeria Luiselli'nin. Bence politik düşüncesini, sosyal düşüncesini, toplumsal düşüncesini, psikolojiye varan düşüncelerini, aile yapısına, kardeşliğe dair, göçmenliğe dair bütün fikirlerini buraya aktarmış Valeria Luiselli bu kitabında. Kayıp Çocuk Arşivinde. Bunun arşivini çok iyi tutmuş. Çok iyi, notlarını çok iyi almış. Bence çok özel o yüzden efendim. Dişlerimin hikayesi. Ya o kadar ilginç bir <laughs> hikayesi var ki bunun. Yani Yazarların ve tarihi şahsiyetlerin dişlerini biriktiren bir kişiyle, Gustavo Sanchez Sanchez'le <laughs> karşı karşıyayız. Gülüyorum çünkü şey var, yani o kadar güzel anlatmış ki karakteri bu koleksiyonerin, yani diş koleksiyonu yapan, işte tarihi karakterlerin, yazarların dişlerini toplayan bu karakteri o kadar güzel anlatmış ki Valeria Luiselli ve aynı zamanda da burada bir Marilyn Monroe görüyorsunuz efendim. Bunun da bir özelliği var kitapta. Burada topladığı dişlerden <laughs> Marilyn Monroe'ya bir diş oluşturma, onun dişlerini oluşturma, onun dişlerinin benzerini oluşturma gibi bir yola çıkıyor. Oradan yola çıkıyor aslında bütün dişleri biriktirerek. Oradan yola çıkıyor ve bunun da aslında tematik olarak, yani bu tematik yapıyı kullanmasının Valeria Luiselli'nin bir sebebi var. Bu sebep de bence işte yani göçmenlerin bedenleri, bedenlerimiz, oradan çıkan materyaller, dişler ve ifadeler, aslında dişlerin ortaya çıkardığı ifadeler, kendimizi nasıl ifade ettiğimiz meselesini aslında gözümüzün önüne koyuyor. Yani dişlerimizin hikayesi aslında bizim ana dilimizin hikayesi, ana vatanlarımızın hikayesi, bedenlerimizin asıl hikayesi, ruhlarımızın asıl hikayesi olarak karşımıza çıkıyor. Yani buradaki koleksiyoner aslında önemli bir iş yapıyor. Bu dişleri bir araya getirerek, onların koleksiyonunu yaparak. Yani burada Marilyn Monroe aslında bir araç ve bu aracı çok güzel kullanıyor. Yani bu popülerliği de, bu popüler anlatımı da çok güzel kullanıyor Valeria Luiselli. Bu popüler hayata yaklaşımını da seviyorum genç bir yazar olarak. O yüzden Dişlerim Hikayesi bu anlamda çok hoşuma gitmişti ve ben bu tarafıyla okudum kitabı biraz da aslında. Evet, bana sonunu söyle efendim. Yıkıcı hakikatlere dair bir hikaye okuyoruz. Bana sonunu söyledi. Meksika'dan ABD'ye giriş yapan göçmen çocukların hakiki öyküleriyle karşı karşıyayız. Bu arada Dişlerim Hikayesiyle ilgili şunu da atlamak istemiyorum. Hemen bir meyve suyu fabrikasında çalışanlara yazdığı bir metin bu aslında. Jesus muydu? Öyle bir şey sanırım. Böyle bir meyve suyu fabrikası var hakikaten Meksika'da ve bu oradaki çalışan işçiler için yazıyor buradaki metni. Her bir işçi buradaki metinleri sesli olarak okuyorlar. Ve Valeria Luiselli bunları dinliyor. Ne kadar harika değil mi? Sonrasında oturuyor ve bu okunan, yani her bir işçinin okuduğu bu metnin Bu metinle ilgili kendisi fikirlerini yazıyor, günlüklerin defterlerini tutuyor. Bu anlamıyla da çok önemli bence. Yani onlar sonrasında okudukları bu metin sonrasında bu işçiler fikirlerini de söylüyorlar tabii. Ne hissettiklerini de söylüyorlar bu hikayeyle ilgili. Notlarını alıyor bunun üzerine Valeria Luiselli. Ya bu da çok etkili değil mi sizce? Yani işte bunu bence bu tip çalışmaları babasından miras alıyor. Yani bu STK'larla ilgili çalışmaları, bu çalışmaların içinde bulunmuş olan babasından miras alıyor bence Valeria Luiselli. Çok özel bu anlamda. Burada da hakiki öyküler var. Bana sonunu söyle. Hani biraz önce şey demiştim ya, işte çocuklara, hukuki metinlerde ve kadınlara ve tüm göçmenlere o hukuki metinlerin çevirisinde yardım etmiş Valeria Luiselli. İşte bu da o kitap efendim. Burada toplanıyor o metinler. Aslında bütün kitaplarını bu anlamda biraz önce de söylediğim gibi bir arşiv olarak oluşturuyor bence Luiselli. Yani bu gerçekliği, gerçeklikle ilgili bu hikayeleri edebiyat metinlerine bu kadar samimi ve özgün bir şekilde çevirebildiği, yazabildiği, aktarabildiği, anlatabildiği için biz Valeria Luiselli'yi çok seviyoruz. Çok özel şeyler yaptı ve bu özel şeyleri edebiyatla, edebi metinlerle birleştirebildiği için kendisini çok seviyoruz. Hepsi kurgu dışı ve hepsi kurgu bu kitapların. Her birini de, yani mesela sahte belgeler kurgu dışı. Bir öykü okuyormuşum gibi okudum. Her biri de birer öykü bu kitabın içindeki her şey. Her bir filigram, her biri bir öykü. O yüzden çok sevdim. Efendim, özel bir yayın yapmak istedim. Siren Yayınları'na çok teşekkür ediyorum. Sanem Sirer'e başta olmak üzere genel yayın yönetmenine efendim. Şöyle hemen şuradan bir yayın yönetmeni Sanem Sirer'e, yayın koordinatörü Erol Aydın'a, bu kitabın şef editörü Yankı Enki'ye, tüm kitapları çeviren Seda Ersavcı'ya, tüm bu kitapların çevirmeni olan Seda Ersavcı'ya efendim minnetle, şükranla çok teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten çok nitelikli bir çeviriyle karşı karşıyayız. Bence Seda Hanım'ın da kalbi Valeria Luiselli'ye doğru ata ata bence bu çevirilerin hepsini gerçekleştiriyor, yapıyor. Öyle olmasa bu kadar nitelikli çeviriler okumayız. Ve bazı çevirmenler, bazı yazarların çok özel çevirmenleri vardır. Luiselli'nin çok özel çevirmeni de efendim Seda Ersavcı'dır. Siren Yayınları'na, yayın yönetmenlerine, editörlere ve Seda Ersavcı'ya efendim Valeria Luiselli külliyatı için çok teşekkür ediyorum.
Yeni kitaplarında büyük bir heyecanla bekliyorum. Bir ikinci özel Valeria Luiselli özel yayında yapabilirim. Yani yeni gelen kitapları nezdinde, yeni gelecek olan kitapları nezdinde umarım gelir. Umarım Valeria Luiselli'nin yeni kitaplarını okumaya devam ederiz. İzlediğiniz için, bu ilk özel yayında beni yalnız bırakmadığınız için sevgili dostlarım çok teşekkür ediyorum. Yeni özel yayınlarda ve yeni diğer YouTube videolarımda görüşmek dileğiyle sevgilerimi gönderiyorum.